Sen gaspanak giden, beni burada yalnız bir başıma koyup gittin. Gel tayıra da gel, gel de hingilim atsın bu kalbim gittin. Ben harmanı güden, beni harmana fındık gibi serip gittin. Ben pazara giden, senin için bir bir gırçan alan adam. Gel çarşamba gel, gel de tekrar yeşil aksın ırmak, gitme. Sen yediğini dudu, bu adam seni nasıl unutu sarsuk. Sen mahvettin beni. Fındık şimdi elli lira olsa ne yazar? Yoksun.